Masalların mucizelerle dolu fantastik dünyasına hoş geldiniz. Kanalımızda bugüne kadar hiç dinlemediğiniz birbirinden güzel masalları sizlerle paylaşıyoruz. Hazırsanız buyurun başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar yedi yaşına gelen her çocuğu esrarengiz bir şekilde kendisinden çalınan talihsiz bir padişah yaşarmış. Art arda gelen bu korkunç felaketlerin sebep olduğu keder artık öyle bir dereceye ulaşmış ki zavallı adam neredeyse aklını kaçıracakmış. Her biri bir öncekinden güzel, tam kırk çocuğum oldu demiş bir gün. Öyle ki her birine yorulmadan, usanmadan gözüm gibi baktım. Allah'ım ne olurdu da en azından birini bana bağışlasaydın. Keşke hiç çocuğum olmasaydı da bu derdi, bu kederi tatmasaydım. Çocuklarının bu esrarengiz kayboluşlarıyla ilgili boyuna kara kara düşünür ve bir sebep, bir açıklama ararmış. Derken yüreğini ezen sıkıntılara daha fazla katlanamayan padişah, bir gece herkesten habersiz sarayından ayrılıp bir gezintiye çıkmış. Gün doğduğunda artık payitahttan bir hayli uzaktaymış. Az sonra bir pınarın başına varmış. Tam kollarını paçalarını sıyırıp namaz kılmak için abdest almak üzere elini suya daldırmış ki, gökyüzünde kendisine doğru ilerlemekte olan ve kara bir bulutu andıran bir şey fark etmiş. Artık iyiden iyiye yakınına geldiği vakit bu bulutsu şeyin cıvıl cıvıl öterek pınara konan kırk kuşun oluşturduğu bir sürü olduğunu görmüş. Telaşlanan padişah bir ağacın arkasına saklanmış. Kuşlar kafalarını pınara daldıra daldıra sularını içerken aralarından birisi şöyle demiş. Ne yapalım? Kısmetimizde ana sütü içmek yokmuş. İster istemez şu pınarın suyunu içmeye mahkumuz. Ne anamızın umrundayız ne de babamızın. Sonra bir öteki, umurlarında olsak bile nerede olduğumuzu bilemezler demiş. Sürü bu serzenişin ve susuzluklarını gidermelerinin ardından geldiği gibi uçup gitmiş. O vakit padişah kendi kendine, zavallı şeyler, şu ufacık hayvanlar bile analarının babalarının olmayışına üzülürler diye mırıldanmış. Nihayet abdestini alıp namazını kılarken günün büsbütün ışıldamasıyla beraber tatlı tatlı nameleriyle dört bir yanı şenlendiren bülbüller doğmuş.
Ağaçların dallarında ötmeye başlamışlar. Tüm gece boyunca yürümekten epeyce yorgun düşen padişahın gözleri ise ağır ağır kapanmaya başlamış. Ve az sonra zihni hala kaybettiği çocuklarına ait düşüncelerle meşgulken derin bir uykuya dalmış. Rüyasında kendisine yaklaşan bir derviş görmüş. Padişah yanına buyur ettiği adamla tüm sıkıntılarını paylaşıp onu da derdine ortak etmiş. O vakit padişahın çocuklarının başına gelenleri bilen derviş, "Şahım, tasalanmayın. Siz çocuklarınızı görmeseniz bile onlar sizi görürler. Namaz kıldığınız sırada pınara gelen kuşlar sizin özbeöz evlatlarınızdır. Periler kopardılar sizi çocuklarınızdan. Kimseler fark etmeden birer birer çaldılar onları sarayınızdan. Evlerine varmak bir koca senenizi alır buradan. Şimdi kalkıp pınarın başına varın. Kuğular gibi onun berrak suyundan için. O vakit Allah sizi çocuklarınıza kavuşturacaktır demiş. Padişah uykusundan uyanmış ve biraz düşünerek rüyasında gördüğü dervişin kendisine söylediği sözleri hatırlamış. Bunun üzerine uzandığı yerden kalkıp pınara yönelmiş. Tam eğilmiş bir iki yudum su içecekmiş ki bir de ne görsün? Pınardan su yerine oluk oluk kan akmaktaymış. Dehşete kapılan padişah bir an için uyanıp uyanmadığının ayrımına varamamış. Az sonra güneş ufukta belirince gördüklerinin rüya olmadığına kanaat getirmiş. Gözlerini yummuş ve tiksintisini bastırmaya çalışarak pınardaki kanı tertemiz suymuşçasına içmiş. Sonra doğrularak hızlı adımlarla yeniden yollara düşmüş. Birdenbire biraz ötede harp düzeninde dizilmiş koca bir ordu olduğunu görmüş. Askerlerin düşman mı yoksa dost mu olduklarını bilmediği için önce bir süre yanlarına gidip gitmemekte kararsız kalmış. Lakin sonunda kendisini Allah'a emanet ederek ilerlemeye karar vermiş. Biraz yaklaştığı vakitte bu muazzam ordunun boy boy ejderhalardan oluştuğunu fark ederek hayretler içinde kalmış. Zira ejderhaların en küçüğünün boyu kocaman bir deve kadarmış. Eyvahlar olsun diye sızlanmaya başlamış o vakit. Ya gördüğüm bir rüya değil de bir büyüden ibaretse? Ne yapayım şimdi? Yürüyüp ilerlesem şu ejderhalar beni şüphesiz paramparça ederler. Geri döneyim desem yine muhakkak ki onlara görünmeden iki adım öteye gidemem.
Ellerini göğe kaldırıp onu bu tehlikeden kurtarması için Allah'a dualar etmeye başlamış. Ne var ki padişahın korkusu manasızmış. Zira bunlar sadece yeni doğmuş ejderhalarmış. En yaşlısı daha birkaç gün önce yumurtasından çıkmış. Hiçbiri gözlerini açamaz, her biri kör kör etrafta dolaşırmış ve evlerinin yolunu bulmaktan aciz, yalnızca sezgileriyle bir arada kalmayı başarırlarmış. Bunu fark eden padişahın korkusu dinmiş. Yüreği rahat etmiş. Ejderhaların yanına sokulmadan, başına herhangi bir bela kalkmadan yoluna usul usul devam etmiş. Karanlık bastırmış yeniden ve şimdi dağların arasından yol alırken korkunç bir uğultuyla sıçramış yerinden. Kaybolan çocuklarını çağıran anne ejderhanın sesiymiş bu. Ejderha padişahı görüp de bağırmaya başlayınca padişah büyük bir korkuya kapılmış. Nihayet buldum seni işte. Ne çekti evlatlarım senin ellerinden. Kaçamazsın hiçbir yere. Yavrularımı katlettin. Artık sen de cezanı çekeceksin. Padişah tir tir titreyerek yavru ejderhaları gördüğünü, lakin hiçbirine zarar vermediğini ve bir avcı olmadığını yahut kimselere zarar vermek gibi bir düşüncesi olmadığını söylemiş. Eğer doğruyu söylüyorsan diye karşılık vermiş anne ejderha. Bana çocuklarımın ne yöne gittiklerini söyle. Bunun üzerine padişah onları gördüğü yeri tarif edince yaşlı ejderha adamı bir tütün kutusuna çevirerek kuşağına sokuşturmuş. Böylece kaybolan yavrularını aramak üzere yola çıkarken kendisine oyun oynayıp oynamadığından emin olmadığı adamı da beraberinde götürmüş. Lakin bir vakit sonra padişahın sözlerinin hakikat olduğu ortaya çıkmış. Yavru ejderhalar bulunmuş ve sağ salim annelerine kavuşmuş. Anne ejderha çocuklarını önüne katarak evine götürmeye koyulmuş. O sırada padişahsa ejderhanın kuşağında hala bir tütün kutusuymuş. Biraz ileride çölün orta yerinde yükselen surlara denk gelmişler. Kuşağından koca bir kırbaç çıkaran anne ejderha onunla surlara muazzam bir darbe savurunca taş taş üstünde bırakmamış. O vakit yıkıntıların arasından daha büyük bir ejderha çıka gelmiş. Artık bir harabeden farksız olan surlar, şimdi hep beraber içine girdikleri muazzam güzellikte bir sarayı çevrelemekteymiş. Dişi ejderha, padişahı eski haline çevirerek saraydaki dairelerden birine çıkarmış. Ardından da kendisine, Ey Ademoğlu, söyle bana, buralara ne diye geldin? Görürüm ki içinde bir şeytanlık yoktur senin demiş. Padişah hikayesini anlattığı vakit ejderha şu sözleri söylemiş. Merak etme, bu mesele kolayca halledilir. Tüm çocuklar şimdi Sümbül Köşk'tedir. Lakin bu yer buradan hayli uzaktadır. Oraya yalnız gitmense pek kolay olmayacaktır. Dağın ardında abimin yaşadığı bir çöle varacaksın. Onun evlatları benimkilerden büyüktür. O köşkü de epey iyi bilirler. Sen abime git, iyi dileklerimi ilet ve kendisinden seni Sümbül Köşk'e götürmesini rica et. Ejderha sözlerini tamamladıktan sonra yola revan olacak padişahın yanından ayrılmış. Uzun bir yolculuğun ardından önce dağı aşmış, sonra da çöle varmış. Çölün derinliklerine doğru bir süre yol aldıktan sonra bir öncekinden çok daha büyük bir saraya ulaşmış. Kapıda diğerinin iki kat büyüklüğünde bir başka ejderha varmış. Bin adım öteden gözlerinin kapalı olduğu sanılırmış. Lakin göz kapaklarının arasındaki o daracık açıklıktan dahi insanı kavurup küle dönüştürmeye kafi gelecek alevler saçılırmış. Padişah bu canavarı gördüğü vakit kendi kendine, "İşte şimdi işim bitti" diye düşünmüş. Olanca gücüyle bağırarak ejderhaya kız kardeşinin selamını iletmiş. Padişahın sözlerini işiten devasa yaratık gözlerini açmış ve işte o an dört bir taraf cehennemi andıran ateşten bir örtüyle kaplanmış. Padişah ortaya çıkan bu manzara karşısında ellerini yüzüne siper ederek arkasına bakmadan kaçmaya başlamış. Ejderha ise kendisi için bir pireden farksız olan boyutuyla adamın peşinden koşmaya tenezzül dahi etmemiş. Padişah yanına geri döndüğü anne ejderhaya bu korkutucu deneyimini nakletmiş. "Sana söylemeyi unuttum," demiş ejderha. "Benim adım Kara Ejder. Abiminki de Kızıl Ejder'dir. Şimdi geri dönüp ona Kara Ejder'in selamını getirdiğini söyle. Adımı ondan başkası bilmediğinden kardeşim seni benim gönderdiğime ikna olacak. O vakit sana sırtını dönecek ki sen de güvenli yanına yaklaşabilesin. Lakin aman sakın yine önünde durayım deme. Yoksa bu sefer o alev saçan yanıcı bakışlarının kurbanı olursun." Padişah şimdi yeniden Kızıl Ejder'in yanına varmak üzere yola koyulmuş. Tez vakitte de niyetlendiği yere ulaşıp avazı çıktığı kadar bağırmaya başlamış.
Kardeşin Kara Ejder sana selamını söyler. Bu haykırışın ardından ejderha kıvrıldığı yerden ağır ağır doğrulup delikanlıya sırtını dönmüş. O vakit korkusunu üzerinden atan padişah da yanına yaklaştığı canavara dileğinin Sümbül Köşk'e gitmekte olduğunu bildirmiş. Ejderha kuşağından bir kırbaç çıkartmış ve onu yere öyle bir kuvvetle şaklatmış ki yalnızca toprak değil, karşıdaki dağ bile ortadan ikiye ayrılacakmış gibi bir o yana bir bu yana sallanmaya başlamış. Az sonra padişah yine pek heybetli bir ejderhanın yanlarına yaklaşmakta olduğunu fark etmiş. Canavar yaklaştıkça gözlerinden saçılan alevin sıcaklığı da gitgide yükselmekteymiş. Sonra o padişaha sırtını dönüp ses etmeden beklemeye koyulmuş. "Evladım, Sümbül Köşk'e girmek istiyorsan eğer," demiş Kızıl Ejder, "içeri girmeye çalışmadan evvel kapısında durup 'Beni Kızıl Ejder gönderdi' diye bağır. Bunun üzerine karşında bir Arap belirecek ki çocuklarını elinden alan hırsız perinin ta kendisidir o. Ne istediğini sorduğu vakit ona, çaldığı çocuklardan en irisini koca ejderhanın istediğini söyle. Karşı çıkarsa en ufağını iste. Yine karşı çıkarsa Kızıl Ejder'in kendisini huzurunda istediğini söyle. Sonra başka bir şey söyleme ve yanıma dön." Padişah şimdi Kızıl Ejder'in kırbacıyla yanına çağırdığı diğer ejderhanın sırtına binerek yola koyulmuş. Bir vakit sonra Sümbül Köşk'ün az uzağında duraklayarak bağırmaya başlamış. "Kızıl Ejder'in sana selamı var." Çığlığıyla adeta yeri göğü inletmiş. Hemen sonra elinde asasıyla yelpaze dudaklı yağız bir Arap çıkıvermiş ortaya. Köşkten dışarıya fırlayıp ne diye bağırdığını sual etmiş padişaha. "Kızıl Ejder," demiş padişah, "çaldığın çocuklardan en irisini ister." Peri, "En irisi hastadır," diye yanıtlamış. "O halde en ufağını gönder," karşılığını vermiş padişah. "O da su getirmeye gitti," olmuş bu seferki Arap'ın cevabı. Öyleyse diye devam etmiş padişah, "Kızıl Ejder seni görmek ister." "Ben köşkteyim," demiş Arap. Ardından gözden kaybolmuş. Padişah da Kızıl Ejder'in yanına geri dönmüş. Olanları kendisine anlatıp vazifesini ne halde yerine getirdiğini bildirmiş. Az sonra iki elinde taşıdığı devasa asaları, ayaklarında üç arşın boyunda tahtadan yapılma papuçları ve kafasında minare kadar yüksek sarığıyla görünmüş Arap.
Onu görünce Kızıl Ejder, "Vay vay, kimler gelmiş kimler. Duydum ki bu padişahın çocukları senin elindeymiş. Şu kadarcık aklın varsa çocukları derhal babalarına teslim edersin" demiş. Önce bir şartım var cevabını vermiş Arap. Eğer padişah kabul eder de dileğimi yerine getirirse o vakit ben de evlatlarını kendisine teslim ederim. On yıl evvel bir başka padişahın oğlunu çalmıştım. Oğlan on iki yaşına basar basmaz Porsuk namında bir dev anası gelip benim çaldığımı benden aşırdı. Kadın bu oğlanı her gün kendisine su getirme bahanesiyle pınara yollar, sonra da onu yanmış bir parça mısır ekmeği yemeye ve bir bardak insan kanı içmeye zorlar. Zavallı oğlan gün boyunca ne başka bir şey yer ne de içer. Şu çocuğa kavuşayım, başka bir şey istemem. Zira bir delikanlı ancak bu kadar yakışıklı, bu kadar iyi kalpli olur. Bu porsuğun beni seven bir oğlu vardır. Başıma gelen felaketin de hakiki sebebi odur. İşte ben, oğlunu bu diğer çocuğun yerine evlatlığa kabul etmeyince, anası da aklınca beni cezalandırdığını sanır. Bu padişahın da çocuklarının ne kadar yiğit, ne kadar güzel delikanlılar olduklarının farkındayım. Onları çektiğim acıyı dindirsinler diye çaldım. Şimdi o benim dileğimi yerine getirsin, ben de seninkini yerine getireyim. Bu şekilde sözlerini sonlandırmış. Arap çekip gitmiş ardından. Kızıl Ejder bir süre düşünüp taşınmış. Sonra da padişaha şu sözleri aktarmış. Evladım korkma. Bu Porsuk denen kadın o kadar da ürkülecek biri değildir. Ne var ki büyücülükte pek maharetlidir. Sihirle hakkından gelmek pek mümkün değildir. Gel gelelim tuhaf da bir adeti vardır ki yılın bir günü hiç sihre bulaşmaz. Bu sebeple ancak o gün alt edilebilir. Sen bir ay boyunca sabırlı ol ve bekle. Ben de bu süre içinde o malum günü keşfedip seni haberdar edeyim. Padişah bu teklife razı gelmiş. Kızıl Ejder de hemen sonra yanına çağırdığı oğullarını yılın hangi günü devin sihir yapmadığını ortaya çıkarmalarıyla vazifelendirmiş. Nihayet arzu edilen bilgiyle geri döndükleri vakitte her şeyi ayrıntısıyla padişaha bildirmiş. Hakikat oymuş ki dev anası o malum günde hiç sihir yapmaz, yalnızca yan gelir yatarmış.
Oraya vardığın vakit dev anasının alıkoyduğu delikanlı su çekmek için pınara gelecek. Çocuğun kasketini kapıp kendi başına yerleştir. Böylece bulunduğu yerden kımıldamaktan aciz kalacak çocuğa dilediğini yaparsın, nasihatinde bulunmuş Kızıl Ejder. Yanına çağırdığı oğullarına da Porsuk devin pınarına varana dek padişaha eşlik etmelerini, padişah işini bitirene kadar bir köşede kendisini beklemelerini ve ele geçirdiği çocukla beraber ikisini birden sağ salim geri getirmelerini buyurmuş. Pınara varınca her biri bir yere gizlenip çocuğun gelişini beklemeye koyulmuşlar. Delikanlı elindeki testiyi suyla doldururken padişah aniden atılıp çocuğun kasketini kapmış, kendi kafasına geçirmiş ve kaşla göz arasında gizlendiği yere geri dönmüş. Delikanlı şaşkın bir halde etrafına bakınmış. Kimseyi göremeyince olana akıl sır erdirememiş. Az sonra da genç ejderhalar üstüne çullanmışlar ve onu yakalayıp padişahla beraber analarının yanına varmışlar. Kızıl Ejder'in kırbacını toprağa şaklatmasıyla Arap'ın yanına gelmesi bir olmuş. Gelir gelmez de delikanlıyı fark edip hemen sevinç içinde ona doğru koşturmuş. Çocuğa sarılarak onu öpücüklere boğmuş ve bu kutlu kavuşmayı gerçekleştiren dostlarına minnetlerini sunmuş. Şimdi sıra Arap'taymış. Ellerini çırpıp ayakları üzerinde tepinmeye başlamış. Çok geçmemiş ki neşe içinde ötüşen kırk kuş uçarak yanlarına gelmiş. Kuşağından ufak bir şişe çıkartan Arap, içerisindeki sıvıyı kuşların üzerine serpiştirmiş ve işte kuşlar birbirinden güzel genç kızlara, her biri birbirinden yakışıklı oğlanlara dönüşüvermiş. İşte şahım, demiş Arap. İşte çocuklarınız. Alıp götürün evlatlarınızı. Doya doya hasret giderin, mutlu olun. Beni de bunca acıya sebep olduğum için bağışlayın. Çocuklarına kavuşan padişah öylesine büyük bir sevinçle dolup taşmış ki, o anda biri çıkıp da padişahtan en kıymetli, en pahalı eşyalarını, hatta tüm servetini dilenecek olsa hiç düşünmeden çıkarıp kendisine verirmiş. Evlatlarını uzun süre tutsak eden Arap'ı da bağışlamış. Hatta Arap dilese onu dahi orada ödüllendirirmiş. Derken artık Kızıl Ejder'le vedalaşma vakti gelip çatmış. Bu sırada ejderha kulağının arkasından bir tüy çekip kopararak padişaha uzatmış ve ona "Şunu al" demiş. "Olur da bir gün başın sıkışırsa ortadan ikiye böl. O vakit koşa koşa yardımına geleceğim."
Böylece padişahla çocukları yola koyulmuşlar. Bir vakit sonra da kara ejderin ikamet ettiği yere varmışlar. O da kardeşi gibi kulağının arkasından bir tüy çekip onu şu öğütle beraber padişaha takdim etmiş. Evine dönünce bir defada kırk çocuğunu birden evlendir. Nasip olur da düğün gününde şu tüyü yakarsan, sonsuza dek porsuk devin hışmından uzak, huzurlu bir ömür sürerler. Padişah teşekkürlerini sunup kara ejderle samimi bir şekilde vedalaşmış. Artık baba ve çocuklar nihayet kendi memleketlerine varmak üzere yollarına kaldıkları yerden devam etmişler. Yolculukları boyunca padişah başından geçen serüvenleri anlatarak çocuklarını eğlendirmiş, sonra da oğullarının ve kızlarının hikayelerini dinleyerek o hüzünlü günlerini anmış. Derken korkunç bir fırtına patlak vermiş. Kafiledeki herkes aniden yakalandıkları bu fırtınanın sonunda başlarına neler gelebileceğini bilemez bir halde Allah'a emanet, korku içinde beklemeye koyulmuş. Az sonra genç kızlardan birinin çetin rüzgarları delen sesi işitilmiş. "Babacığım, padişahım" diye bağırmaktaymış kız. Arap'ın söylediğine göre her ne vakit porsuk dev bir yerlerden geçse, kendisine daima böylesi fırtınalar eşlik edermiş. Muhakkak ki şu an buralardan geçiyordur. O vakit tüm cesaretini toplayan padişah, cebinden kızıl ejderin kendisine verdiği tüyü çıkarıp iki parçaya ayırmış. Porsuk dev birden büyük bir gürültüyle göğü yarıp yeryüzüne düşmüş. Bu muazzam manzara karşısında da iyiden iyiye afallayan bizim Ademoğullarının şaşkınlığı, kırbacını savurup şaklatarak kendilerine doğru yaklaşmakta olan kızıl ejderi görmeleriyle ikiye katlanmış. Düşüşü esnasında kolları kırılan ve burnu ezilen dev, çıkardığı fırtınadan başka bir fesatlık daha yaratacak halde değilmiş. Ne var ki devin ortaya çıkmasıyla beraber çocuklarından birini yine kaybedecek diye ödü kopmuş padişahın. Kızıl Ejderse, "Korkma padişahım" diyerek rahatlatmış adamı. "Al şu kurbacı." Padişah kırbacı almış, şöyle bir defa havaya kaldırıp savurunca güce sahip olmanın verdiği heyecanı hissetmiş. Coşkuya kapılıp bir kez daha indirmiş kırbacı toprağa. O vakit nasıl olduğunu anlamaya fırsat dahi bulamadan kendisini payitahtının kapılarının hemen dışında bulmuş.
İşte artık güvendesin, demiş Kızıl Ejder, ağır ağır gözden kaybolurken. Kendi memleketlerinin evlerini, minarelerini, o aşina duvarlarını görmeleriyle beraber dizlerinin üzerine çöküp şükretmişler. Sevinç gözyaşları dökmüşler. Padişahın habersiz ayrılışından bu yana çok derin bir matem, bir kasvet havası hakimmiş sarayda. Lakin şimdi tüm paşalar, tüm beyler neşe içinde dışarıya fırlayıp geri dönen hükümdarlarını, şehzadelerini ve sultanlarını karşılamışlar. Sarayın sultanı, padişahın eşi, merdivenlerden inip kalabalığı yararak hasret kaldığı çocuklarını doya doya öpüp koklamış ve uzun uzun kocasına sarılmış. Padişah bu kutlu hadisenin şerefine yedi gün yedi gece boyunca sürecek bir eğlence tertip edilmesini buyurmuş. Nihayet şenlikler sonlanmış ki, padişahın oğulları için uygun hanımlar, kızları için de uygun kocalar bulunmuş. Ardından kırk gün kırk gece sürecek o büyük düğünün kutlamaları başlamış. Lakin iş bu ya, padişah eğlencelere dalıp kara ejder tarafından ellerine tutuşturulan tüyü yakmayı unutmuş. Bu ihmalkarlığın neticesinde düğün biter bitmez bardaktan boşanırcasına yağmur yağmaya başlamış. Az sonra rüzgar da öyle sert esmeye başlamış ki, karşısında durmak neredeyse imkansızmış. Padişah bunun en başta olağan bir kasırga olduğunu düşünmüş. Lakin sonra porsuk devi anımsayarak korku içinde bağırmaya başlamış. Feryadı işiten tüm saray ahalisi, yeni evli şehzadeler ve sultanlar da dahil, hünkârlarının dairesine doluşmuşlar. Dehşete kapılan padişah, kara ejderin tüyünü verdiği vezirine onu derhal yakmasını emretmiş. Önce hiç kimse bu buyruğun manasını kavrayamamış. Hepsi birden padişahın aklını kaçırmış olduğunu düşünmüş. Ama buna rağmen emri yerine getirilmiş ve tüy ateşe verilmiş. Az sonra dışarıdaki bahçeden korkunç bir uğultu yükselmiş. Bu gürültü, haykırışı yeri göğü inleten porsuk devin sesinden başka bir şey değilmiş. Beni ateşlerde yaktın ey padişah! Bundan böyle bahçende bir yaprak bile bitmeyecek. Ertesi gün bahçedeki tüm ağaçların ve rengarenk çiçeklerin her birinin pek fena bir yangına maruz kalmışçasına yanıp kül olduğu görülmüş.
Ne var ki padişah bu korkunç manzaranın canını sıkmasına müsaade etmemiş. Çocukları yine onunla berabermiş ya, bu mutluluk ve neşe başına gelip gelebilecek her türden talihsizliği, tersliği, her türlü felaketi gölgede bırakmaya yetermiş. Şimdi mahiyetindeki tüm saray ahalisine olup biten her şeyi tek tek anlatmış. Güç bela da olsa işittikleri bu hayret verici hikayeye inanmalarını sağlamış. Artık korkulacak da bir şey kalmamış. Böylece padişah ve tüm ailesi ömürlerinin sonlarına kadar hep bir arada mutlu ve bahtiyar bir şekilde yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, darısı da isteyenlerin başına.